Evet, şimdi de Kabataş Belediye standındayız. Kabataş Belediye Başkanımız Bülent Güney ile beraberiz. Evet başkanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, on dördüncü Ordu günlerindeyiz. Nasıl geçiyor? Hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda gayet güzel gittiğini düşünüyorum. Kalabalık var, yoğun bir ilgi var. Vatandaşlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız memlekette olan gurbet hasreti çeken hepsi geliyor.
Evet.
Gayet de iyi gittiğini düşünüyorum. Hem de biz kendi bölgemize, Kabataş'a ait olan e, ürünlerimizi getirdik. Hem ikramda bulunuyoruz hem de e, kadın kooperatif adına satışlarını yapıyoruz burada.
Evet.
Hem onlara destek olsun iki, e, iki anlamda. Evet, burada dernek olarak e, bu düzeni yapan tüm emekçilere teşekkür ediyorum. Siz basın emekçine teşekkür ederim. İyi ki sizler de geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz sizler de.
Çok teşekkür ederiz.
Yani sizin işiniz daha zor. Hepiniz ayrı ayrı detaylar.
Evet.
Biz sadece Kabataş'ı anlatıyoruz.
<laughs>
İşte Kabataş'la ilgili konuşuyoruz ama sizin e, işte e, bu anlamdaki emeğiniz daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve personellerimiz dahil buna.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Biz siz sağ olun. E, ama her zaman da biz standımıza bekleriz sizleri de. Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah, evet, buralardayız.